Merhaba arkadaşlar. Matematiğin basit, pratik ve eğlenceli haline hoş geldiniz. Bugün 5. sınıflar için hazırladığım doğal sayılar ilk ünite olan konuyu sizlere açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Diğer konular hem bursluluk sınavı için hem gelecek sene 5'e giden öğrenciler için bunların devamı gelecektir. Evet, başlayalım. Şimdi doğal sayılar. İlk ünitemiz olan 7, 8 veya 9 basamaklı sayıları görüyoruz 5. sınıfta. Burada neleri bilmemiz gerekiyor? Bölükler. Hangi bölükler var? Milyonlar bölüğü var. Binler bölüğü var. Birler bölüğü var. Peki bu bölüklerin içinde neler var? Basamaklar var. Bakın birler bölüğünde birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Üçer üçer gidiyor. Binler bölüğünde binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Bakın binler. Milyonlar bölüğünde ise milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı, yüz milyonlar basamağı. Birler bölüğünde yani tek tek söylememize gerek yok ama binler bölüğünü bin diye belirtmemiz, milyonlar bölümünde milyon diye belirtmemiz zorunludur arkadaşlar. Buna dikkat edin. Evet, şimdi bakın buraya birer tane sayı yazalım bakalım. Mesela 100 milyonlar basamağında kaç olsun diyelim. Mesela şurası 5 olsun diyelim. 10 milyonlar basamağı 6 olsun diyelim. Milyonlar basamağı 2 olsun diyelim. Bu şekilde biz kendi kafamıza göre şu an dolduruyoruz. 100 binler basamağı 4 olsun. 10 binler basamağı 9 olsun. Binler basamağı 0 olsun. Kendi kafamıza göre dolduruyoruz. Yüzler basamağı 7 olsun. Onlar basamağı gene 0 olsun. Birler basamağı 8 olsun. Şu şekilde bir sayı belirttik. Bakın bu sayımız nasıl yazılacak? 562 milyon 490 bin 708. Şu şekilde 3 tane bölük olarak ayrılacak. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar. Okunuşu nasılmış? 562 milyon, milyonlar, 562 milyon belirtmek zorundayım. 490 bin 708. Bakın 708'i 708 birler diye belirtmenize gerek yok. 562 milyon 490 bin 708. Hemen okunuşlarını şöyle altlarına yazıyorum. Bakın 500 562 bin 62 pardon 562 milyon. Buranın okunuşu nasılmış? 562 milyon. Diğerine geçiyorum. 400 490 bin. Bakın milyon ve bini belirttim ama birler dememe gerek yok. 708.
Okunuşlar bu şekilde. Burada bakın tekrar söylüyorum. Burada en çok dikkat etmeniz gereken, burada milyonu belirtmek zorundayım. Bini belirtmek zorundayım ama birler dememize gerek yok. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. 7 basamaklı, 8 basamaklı veya 9 basamaklı herhangi bir sayıda. Bakın 7 basamaklı bir sayı yazmak isterse mesela 5 milyon 686 bin 402. Bu 7 basamaklı. 8 basamaklı yazmak istersen 13 milyon 347 bin 789. 9 basamaklı olabilir. 7 basamaklı veya 8 basamaklı soru olarak gelebilir. Dikkat edin. Sizin dikkat etmeniz gereken bölükler hangileri? Üçer üçer gidiyor. Bir de basamaklar hangileri? Sadece buna dikkat edin. Geçiyoruz bir diğer kısmı. Basamak değeri. Sayının kendisiyle bulunduğu basamak çarpılarak elde edilir. Bakın sayının kendisi ve bulunduğu basamak hangi basamaktadır demek ayrıdır. Basamak değeri hangisidir? Ayrıdır arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Şimdi mesela biz kendimiz buraya bir sayı yazalım bakalım. Şuraya şöyle bir sayı yazayım. 34 milyon 865 bin 249. Şöyle bir sayı yazdık. Şimdi bu sayıyla ilgili bize bir soru sordu. Mesela onlar basamağındaki sayının basamak değeri. Bakın onlar basamağı neresi? Burası. Kaç var burada? 4. Hangi basamaktaydı bu? Onlar basamağında. O zaman 4 çarpı 10 bunun basamak değeri kaçtır? 40. Diğeri 9. Birler basamağı 9 çarpı 1'den 9. Mesela yüzler basamağını sorarsa 2 çarpı 100'den basamak değeri 200. Ya da farz edelim ki milyonlar basamağını sordu bize. Milyonlar basamağında kaç var? 4 çarpı milyon. Bakın 1 milyon. 1 milyon sonunda kaç sıfır vardır? 6 sıfır vardır. O zaman çarptık bunu 4 milyon. Sizin karşınıza soru nasıl gelir? Mesela milyonlar basamağındaki sayı kaçtır derse 4. Bakın milyonlar basamağındaki sayımız 4. Ama basamak değeri kaçtır derse basamak değerimiz kaçmış? 4 milyondur arkadaşlar. Hangi basamak veya basamak değeri birbirinden farklıdır? Buna dikkat edin. Geçiyoruz bu bölümün son konusu örüntü. Bakın örüntü çok kolay bir konudur. Çünkü belli bir kurala göre devam eder. Ne diyormuş burada? Belirli bir kurala göre devam eden şekil veya sayı dizilerine örüntü deniyormuş. Bakın buraya hemen bir örnek yazdım. 1, 4, 7, 10, 13, 16. Nasıl gidiyor bu örüntü? Bakın sürekli 3 artıyor. Bakın sürekli 3 artıyor. Peki ben bunu devam ettirmek istersem bakın 16, 3 ekledim. 19, 3 ekledim. 22, 3 eklersem 25. Bunu istediğim kadar devam ettirebilirim. Bu size kalmış bir şey veya sorunun soruş tarzına göre siz kendiniz bunu belirleyeceksiniz.
Bir sayı örüntüsünü oluşturan her sayıya terim denir. Bakın bu nasıl belli oluyor? Mesela şu örüntünün birinci terimi kaçtır? Birinci terim 1. Farz edelim bize 6. terimi sordu. Bakın 6. terimi sordu. 6. terim 1, 2, 3, 4, 5. 6. terim kaçmış arkadaşlar? 16. Bu sorunun soru şekline göre siz kendiniz belirleyeceksiniz. Bakın altta bir tane örnek daha vermişim. 1, 8, 15, 22, 29, 36 diye devam etmiş. Kaçar kaçar gidiyor? 7'şer 7'şer. Bakın sürekli 7 artıyor. 7'şer 7'şer artıyor. Tamam. Mesela bunun birinci terimi kaç? Birinci terim 1. Güzel. Beşinci terimi bulalım. Beşinci terim. Beşinci terim. 1, 2, 3, 4. Beşinci terim kaçmış? 29. Farz edelim ki 5. terimi değil de 8. terimi sordu. Bakın bize 8. terimi sordu. Çünkü soruda verilmemiş örnekte. 8. terimi biz kendimiz bulalım bakalım. Şimdi bu 5. terimdi. Bu 6. terim. O zaman sonrasını biz yazalım. 7. terim. 36, 7 daha 43. 7 daha 50. Bunu istediğim kadar devam ettirebilirim. Bu 5. terimdi. Bu 6, bu 7, bu da 8. terim. 8. terimimiz kaçmış arkadaşlar? 50. Bunu bu şekilde siz kendiniz sonsuza kadar devam ettirebilirsiniz. Şimdi konumuz pekişsin diye MEB'in hazırladığı kazanım kavrama testlerinden ilk testi çözelim ki konu net olarak kafanızda yerleşsin arkadaşlar. Evet, geçiyorum. İlk soru. Şöyle bir soru sorulmuş. Bir maraton koşusunda Fatih birinci, Ümit ikinci, İsmail üçüncü olmuştur. Bakın kürsü belli, sayıları belli. Kürsüye çıkan koşucuların soldan sağa doğru, bakın soldan sağa doğru forma numaralarının oluşturduğu 9 basamaklı sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birinci kimdi arkadaşlar? Birinci Fatih. O zaman Fatih buraya gelecek. İkinci kimdi? Ümit. Ümit şuraya gelecek. Ümit. Üçüncü kim kalıyor? İsmail. O zaman benim soldan sağa doğru gittiğinde bakmam gereken ilk kişi kim? Ümit. Ümit'in forma numarası 654. Sonra Fatih forma numarası 006. En son İsmail forma numarası 709. Şimdi bakıyorum. Şurası hangi bölüktü? Milyonlar. Şurası binler. Şurası birler arkadaşlar. Dikkat edin. O zaman bunun okunuşu ne olur? 654 milyon. Bakın 654 milyon. O zaman C ve D şıkkı gitti. 654 milyon hangi şıkta var? A şıkkında. Cevabımız kesinlikle A'dır ama biz yine devamını okuyalım. 654 milyon 6709. Bu da hangi şıkta var dedik? A şıkkında. Geçiyoruz ikinci sorumuza. 876 boşluk 417 sayısının okunuşu. 876 milyon. Bakın o var zaten.
609 bin. Bakın 609 burada var mı? Hayır. 609 nasıl yazılır? 609. Onlar basamağında 0 olacak. 417. Bu da verilmiş. 417 de verilmiş. Olduğuna göre boşluk yerine gelmesi gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir? Zaten hemen yazmıştık soruyu okurken 609. Yani cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Geçiyoruz 3. sorumuza. Okunuşu 48 milyon 90 bin 506 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu tür sorularda karıştırmamanız için, çünkü sıfırların yerleri karıştırılıyor. Siz hemen şöyle yazın bakın. Milyonlar basamağı 3 basamaklıdır. Binler basamağı 3 basamaklıdır. Bir de birler basamağı var. Hemen şöyle yazıyorum. Şimdi 48 milyon. Milyonlar bölümünde 48 var. Bakın bu bölükte 48 var. 90 bin. Bakın 90 bin. 90'ı şöyle yazdım. Şimdi bu bir yerde kalsın bu. 506. 506. Şimdi konuyu anlatırken ne dedik? Dedi ki her bir bölükte 3 basamak olmak zorunda. Birler, onlar, yüzler. Burası tamam. Binler, on binler. Ama burada yüz binlerden hiç bahsetmemiş. Bir şey yazılmamış. O zaman oraya ne gelmesi gerekiyor? 0. Milyonlar bölüğüne geliyorum. 48 milyon demiştik. 48'i yazmıştık. 100 milyonlar basamağı yok. Peki onun önünde bir şey olmadığı için buraya 0 yazmanıza gerek yok. Burası boş kalabilir. O zaman benim sayım neymiş aslında? 48 milyon 90 bin 506. Bu da hangi şıkta var? Şıklara geliyorum. A olmadı. B olmadı. D olmadı. O zaman benim cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. Eğer siz bu şekilde bölükleri yazarsanız, bakın şu şekilde yazarsanız nereye 0 gelecek, nereye gelmeyecek çok rahat bir şekilde görürsünüz. Geliyoruz dördüncü sorumuza. Yukarıdaki abaküste 698 milyon 00 okumanıza gerek var mı? Hayır. Direkt ne diyorsunuz? 7000. 745 sayısı gösterilecek. Buna göre boş çubuklara toplam kaç tane boncuk yerleştirmelidir? Şimdi sırayla bakıyorum. Birincisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var zaten. İkincisinde 9 tane var zaten. O zaman bakın benim dikkat etmem gereken şu. Demek ki şuraya kaç boncuk gelecek? 8 boncuk. Bakın bunu yazdım. Tamam. Diğeri sonra 0 geliyor. O zaman buraya bir şey gelmeyecek. 0 geliyor, bir şey gelmeyecek. 7 geliyor. 7 tane var zaten. Belirtmiş. Sonra bakın bir 7'yi eledik var ama burada bir 7 daha var. Buna dikkat edin işte. Ard arda 2 7 olduğu için karıştırmayın. O zaman buraya kaç boncuk gelecek?
7 boncuk gelecek. Sonra 4 var. 4 boncuk var zaten. En sonda da birler basamağında kaç var? 5 var. Burada kaç boncuk gelecekmiş? 5 boncuk gelecek arkadaşlar. Benden sonra ne istemiş? Toplamını istemiş. 8, 7, 5. 8, 7 daha 15, 5 daha 20. Gördüğünüz gibi çok basit bir konu. Hiç zor bir konu değil ki eminim zaten ben anlatırken siz videoyu dinlerken hemen pat diye hocam cevap 20'dir bunu demişsinizdir. Eminim buna güveniyorum size, yaparsanız güvenin kendinize. Geldik 5. sorumuza. Sayısının birler bölüğü ile milyonlar bölüğü yer değiştirdiğinde oluşan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birler bölüğü neresi? 821. Burası tamam. Şöyle rengimizi de değiştirelim. Milyonlar bölüğü neresi? 724. Bunların yer değiştirmesini istiyor. O zaman hemen şunları yer değiştirip yazıyorum. 532'nin yeri değişmeyecek. Bakın 532'nin yeri değişmiyor. 821 milyonlar bölüğüne geliyor. 724 birler bölüğüne geliyor. O zaman benim yeni oluşan sayım bu şekilde olacak. Bakıyorum şıklarda 821 ile başlayan A yok, C yok, B yok. Cevabımız D şıkkı. Geçiyoruz 6. sorumuza. 15.435.152 sayısının 10 milyonlar basamağı. 10 milyonlar basamağı neresi? Şurası 1. İle 100 binler basamağındaki rakamları 100 binler. Kaç? 4. Sayı değerleri toplamı kaçtır? Bakın sayı değerlerini istiyor. 10 milyonlarda kaç var dedik? 1. 100 binlerde kaç var dedik? 4. Bu ikisini toplamamızı istemiş. 1, 4 daha 5. Yani cevap C şıkkı. Geldik 7. sorumuza. Yukarıda her bir kartta sayılar yazılmıştır. Her bir kart bir bölüğü temsil ettiğine göre bu 3 kartı yan yana koyarak yazılabilecek en büyük doğal sayı. Bakın en büyük doğal sayıyı sormuş. Şimdi bakıyorum 808 var, 888 var, bir de 88 var. En büyüğünü yazmam için ilk başta en büyüğü hangisidir? 888'i en başa yazıyorum. O zaman ilk sayı bu. Bu gitti. Sonra bakıyorum 808 mi büyüktür yoksa 88? Tabii ki 808 daha büyüktür. O zaman binler bölüğüne 808 gelecek. Birler bölüğüne de 88 gelecek. 888 milyon 808 bin 88. Bu da hangi şıkta var? Bakın B'de yok. A'da yok. C'ye dikkat edin, bakın birler bölüğüne yazması gerekeni binler bölüğüne yazmış. O da gitti. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Dikkat edin bunlara. 8. soru. 72.306.849 sayısının milyonlar basamağı. Hemen milyonlar basamağını şöyle işaretliyorum. Onlar basamağının bir de onlar basamağı şurası. Biri 2, biri 4. Rakamların basamak değerleri sırası. Bakın sayıları sormamış, değerlerini sormuş. Bu onlar basamağı kendisi söylemişti zaten. O zaman 4 çarpı 10'dan 40. Diğeri milyonlar basamağı, bakın. O zaman milyonla çarpmam lazım. Şöyle uzatıyorum. 2 çarpı 1 milyon demem lazım. O da kaç olur? Tabii ki 2 çarpı 1 2'den kısa yoldan 2 milyon. O zaman benden istediği 2 milyon ve 40. O da hangi şıkta var? C şıkkında var arkadaşlar. Dikkat ettiğinizde çok basit sorular. 9. soru. Verilen şekil örüntüsünü bakın şekillerden bir örüntü oluşturmuş. 8. adımdaki daire sayısıyla üçgen sayısının toplamı kaçtır? O zaman şöyle ayrı ayrı bulalım bunları. Daire. Bakın birinci adımda kaç daire var? Bir tane. İkinci adımda 1, 2, 2 tane. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 3 tane daire var. O zaman hangi adımdaysam daire sayısı o kadar değil mi? Evet. Birinci adımda 1, ikinci adımda 2, üçüncü adımda 3, dördüncü adımda 4 diye gidecek. O zaman 8. adımda kaç daire olacak? 8 daire. Bakın 8. adımda 8 daire. Şöyle rengini değiştirip bu sefer üçgenleri bulalım. Bu sefer üçgenlere bakalım. 8. adımı sormuştu bana. Bakalım. 8. adımda acaba kaç tane üçgen var? Şimdi bakıyorum. Birinci adımda kaç üçgen var? 2 tane. 2 tane. İkinci adımda 1, 2, 3, 4. Şöyle şuraya yazayım. 2 tane. İkinci adımda 4 tane. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. O zaman dördüncü adımda kaç tane olacak? 8 tane. Dördüncü adım. Bakın hep kaç katı şeklinde gidiyor. 2 kere 1, 2. 2 kere 2, 4. 2 kere 3, 6. 2 kere 4, 8. Hangi adımsa 2 katı şeklinde gidiyor. Biz kaçıncı adımı soruyor bizden? 8. adım. 8 çarpı 2'den 16 üçgen olacak. Demek ki 8. adımda 8 tane daire, 8 tane de üçgen var. Neyi istemişti? Toplamlarını. O zaman 8 ile 16'yı hemen topluyorum. O da kaç çıkacak? 24 çıkacak arkadaşlar. Geçiyoruz 10. sorumuza. Yukarıdaki verilen adımlar arasındaki farkı sabit olan sayı örüntüsünde KLM sayılarının toplamı kaçtır? Bakalım. Şimdi örüntü sabit. Sabit bir şekilde gidiyor. O zaman hemen şöyle bakıyorum. Buradan buraya kaç artmış? 6. Kaç artmış? 6. Kaç artmış? 6. O zaman bu örüntü sürekli 6 6 artmıyor mu? Evet. O zaman K. Bakın K'yi bulmak için 6'şer gidiyor. 22 6 daha 28. L'yi bulmak için bu sefer bakın L K'den sonra geliyor. M L'den sonra geliyor. O zaman L'yi bulmak için 28 ile 6'yı topladık. 34. M'yi bulmak için 34 ile 6'yı topladık.
40. Her üçünü bulduk mu? Evet. Soru neyi istemiş? Bunların her üçünü toplamam. O zaman hemen alt alta yazıyorum. 40, 34, 28. Toplayalım bunları. 4, 8 daha 12 elde var 1. 4, 3 daha 7. 2 daha 9. 1 de elde 10. O zaman toplamları kaçmış? 102. Sadece altışar altışar gittiğinizde bu sorunun cevabının çok rahat çıktığını görüyorsunuz hemen. Geçiyoruz 11. sorumuza. Verilen şekil örüntüsünün herhangi bir adımındaki kare sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman benim bunu tek tek belirlemem lazım. Şimdi birinci adımda kaç tane kare var? 1. İkinci adımda 1, 2, 3, 4, 5. Zaten 4 tane eklendiği belli oluyor. 5 tane. Diğerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zaten dikkat ederseniz sürekli köşelere 4 tane ekliyor. O zaman sonraki adım. Demek ki ben hep 4'er 4'er gideceğim. 13, 17, 21, 25, 29 diye sonsuza kadar devam ettirebilirim. Bakın hangisi olabilir demiş. 20 var mıydı? Yok. 22 var mıydı? Yok. 23 var mıydı? Yok. O zaman 21'in olduğunu zaten burada görüyor muyum? Evet. Demek ki cevabımız 21. Hangisi olabilir diye sormuş. 12. soru. Kumbarasına 5 lira olan Nurşen her hafta kumbarasına 3 lira eklerse 13. hafta sonunda kumbarasına kaç lira olur? Şimdi 5 lira var zaten. Her hafta kaç lira ekleyecekmiş? 3 lira. O zaman birinci hafta sonunda bakın 3 lira ekledi. Kaç olur? 8. O zaman bundan sonra hep 3'er 3'er gitmeyecek mi? Evet bakın birinci hafta 8. İkinci hafta 3 ekleyin 11. Üçüncü hafta 3 ekleyin 14. 3 ekleyin 17. Nokta nokta bu şekilde gidecek mi? Evet. Peki hocam ben 13. adıma kadar böyle tek tek yazmak istemiyorum. Kesinlikle çok haklısınız. Gerek yok. Her hafta 3 lira ekliyor mu? Evet. 13. hafta 13 çarpı 3'ten 39 lira ekleyecek. Bakın 39 lira ekleyecek. Daha basit bir yol. 39 lira ekleyecek. Şıklarda 39 yok. Niye yok? Çünkü başlangıçta da parası vardı. Kaç lirası vardı? 5 lira. O zaman 39'da 5 lira da başta olduğu için topladık bunları 44 lira. Demek ki kaç lira parası olacak 13. hafta sonunda? 44 lira parası olacak. Bakın güzel bir soruydu. Kendinize kısa yol bulursanız çok rahat. Teker teker giderek bulamaz mıydınız? Bulurdunuz. 20, 23, 26 diye 44'e kadar gelmeniz gerekirdi. Bu sefer biraz uzun olurdu. O yüzden gerek yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hem 4. sınıftan 5. sınıfa geçenler için güzel bir konu, hem de 5. sınıfta şu an bursluluğa hazırlanan öğrenciler için ilk konumuzu bitirdik. Diğer konular da devamı gelecek. Eğer diğer konulardan da haberiniz olmasını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tabi bunun yanında videoyu beğenirseniz çok mutlu edersiniz. Hepinize teşekkürler. Başarılar arkadaşlar.